Merhaba arkadaşlar, bugün karşınızda Citroen C3 1.4 HDI Comfort var.
Cold-hearted, but I'm just getting started. Got my eyes on the target. No, no.
Aracımızı ilk olarak önden incelemeye başlayalım. Gördüğünüz gibi farlarımız şu şekilde arkaya doğru uzanıyor. Karizmatik bir farı var. Halojendir. Sislerimiz var. Çeki demirimiz burada. Bunu direkt çıkarttık zaten. Kolay. Logomuz önde. Citroen logosu önde büyük bir şekilde koymuşlar. Ön taraf siyah. Bu şekilde gördüğünüz gibi. Bu ne şekil oluyor ya? Deniyoruz ona. Bir şey deniyoruz da hatırlamıyorum şu an. Ön taraf gördüğünüz gibi su atma yerleri kaputun üstünde. Keşke şöyle gizleseler daha güzel olabilirmiş aslında. Bazı araçlar çekmiş. Onlar da saklamışlardı. Şekil yandan doğru gidin. Jantlarımız çelik jant. 15 inç. Kaça kaçta?
185 65 15. 15 inç yani arkadaşlar.
Daha sonra 15 inç. Evet. Şekil krom detayları var yandan. Arkaya kadar uzanan. Katlanır aynamız yok. Manuel bir şekilde. Sinyallerimiz alt konumda konumlandırıp koymuşlar. Keşke şuraya falan koysalar daha iyi olurmuş. Biraz altta olmuş yani. Gözükmeyebilir bazı araçlar için. Kapı kollarımız şöyle, ya böyle değil, şu şekil. Aracın sahibi daha önceden ekleme yapmış ama biz bunları sevmemiz için bazen çıkardık. Şunları da çıkaracağız inşallah. Kordon. Buradan notere yol gözükmüyor şu an. İnşallah gözükecek bir ara. <laughs> Bazı espriler. Aracımız hatchback bu arada, C3. Keşke C4'leri daha güzel bu arada. Arkası daha uzun olduğu için. <laughs> Arka stoplarımız bu şekil. Halojen. Sis, arka sis var. Bu şekil detay yapmışlar. Buna ne diyorduk lan?
Kaç?
Yani kaş yapmışlar. C3 logomuz bu tarafta. Citroen yazıyor aynı şekilde altında. Arka silecek şu şekil. Araba da pis, şimdi yıka sahip. Egzozumuz sağ tarafta. Park sensörlerimiz var arka tarafta.
Orijinal değil arkadaşlar, sonradan yapılma.
Orijinal değil. Evet. Bagajı açık mı? Evet, bagaj şu şekilde açılıyor. Amortisörleri gerçekten güzel. Bagaj yeterli mi sana göre?
Yani yeterli. De yeterince daha uzun oluyor arkadaşlar.
Yani hatchback bir arabaya göre güzel.
Şu an 360 litrelerde sanırım, tam bildiğim kadarıyla, kusura bakmayın tam hatırlamıyorum ama.
Yani evet. Litre. Evet. Şuradan da kapatıyoruz. Şu şekilde tutma yeri yapmışlar.
Evet, iki tutamaç var sağ sol olmak üzere.
Şöyle yaptığımızda otomatik kapanıyor. Buradan devam edelim. Mazot kapamış araç dizel şu şekilde.
Kapanıyor. Krom detaylar aynı devam ediyor. Arkada bir rüzgarlık gibi bir şey olmuş aslında. Güzel bir detay. Yani fabrika çıkışı zaten bu. Düşünmüşler, koymuşlar böyle bir şey. Detay yani. Motoru göstereceğim. Motorda şu taraftan açılıyor arkadaşlar. Bu şekilde göstereyim. Bir kere çekmeniz yeterli oluyor.
Paketti arkadaşlar.
Evet.
Bulabilecek misin?
Araç buluruz. Bir ton araba inceliyoruz. Artık öğreneceğiz bu işleri.
Ben yapayım.
Dur şurada bir yerde değil mi?
Öyle değil. Çık çık. Sen tutar mısın?
Allah'tan da kapağımız. Araç güzel duruyor. Araç 1.4 HDI. Küçük bir yere sahip. Dolu yani şu an bir baktığımızda. Şöyle girip detay çekebilirsin. Motor koymuyor işte. Kontrol. Silecek, radyatör, akü, sigortalar orada. Hava filtremiz burada.
Çıkışı.
Hayır, çıkışı.
Hava filtresi burada arkadaşlar. Yalıtım vardı, yalıtım var arkadaşlar bu arada.
Yalıtım var. Biraz gevşemiş. Sıkıntı yok.
Bazı 2007 model araçlarda yok.
<laughs> Onu izlemeyi unutmayın bu arada. Güzel bir video.
Linea videosu kanalda.
Evet. Daha birçok araba inceleyeceğiz bu arada.
Ticari falan her tür, her çeşit araba olacak arkadaşlar.
Evet, her çeşit araba var. Bir de Cruze'dan bahsedeceğiz. Hani bu parça falan bulunmuyor ya. Hepsi bulunuyor arkadaşlar. Onlara da değineceğiz. Aracımızın dışı böyleydi. C3 inceledik. Şimdi arkadaşlar Emirkan'ın içine girdik de ondan öncesi bir sesini, farları falan için o şekilde yapalım. Araba şu şekilde çalışır. Anahtarı verir misin? İçini anlatacak ya, bir övecek var ya.
Aracın sesi böyle arkadaşlar. Bir de Arda farları yaksın. Farlar yanınca tam gözükmüyor. Arda frene de basabilir misin? Frene basınca böyle arkadaşlar. Sisler şu an araç kapalı mı Arda?
Yok, yarım kontakta.
Yarım kontakta yanar.
Nereden açıyor sesler abi?
Şöyle ben...
Hemen gösterelim.
Sis şurada arkadaşlar. Kornası böyle.
Şöyle.
Tek sis var araçta arkadaşlar. Arka taraftan da çekeceğimiz bu kadar. Şimdi ben işten devam ediyorum. İçeride görüşürüz. Hepinize merhaba arkadaşlar. Burada ben varım. Yaklaş Arda. Kapı cebi geniş arkadaşlar gördüğünüz gibi. Baya bir şey sığıyor şurada. Yani baya bir şey alıyor arkadaşlar. Buralar hep sert plastik ama kapı kollarımız krom. Boş paketlerinde de böyle krom değil arkadaşlar. Normal siyah plastik. Buralar falan da yani gri renk ama rengi atmış arkadaşlar.
Soyulmuş biraz. Bu kronik mi hocam?
Kronik değil. Kronik yani 12 yıllık araç yani çok normal.
Yani.
Şurası kumaş arkadaşlar. Linea'daki gibi.
Biraz sert aynı şekilde yine de olduğu gibi.
Şuralar falan hep sert plastik arkadaşlar.
Evet.
Kapı buradan açılıyor şu koldan.
Daha demin göstermiştik zaten.
Şöyle selektör atılıyor. Parklar böyle ötüyor arkadaşlar araç şu an çalışmadığı için. Sisler de şöyle açılıyor fakat şu an araç çalışmıyor. Bu taraftan çekeceğim bu kadar. Ha pardon, far yükseklik ayarı da burada arkadaşlar. Şöyle ayarlanıyor. Bir de arkadaşlar çoğu araçta olmayan bir özellik var. Citroen bunu C3 modelinde bile yapmış. Tamam, bu değil arkadaşlar özelliğimiz. Derinlik ayarı falan var.
İşte bak.
Şuradan da mandalı
Jetta alacağız arkadaşlar. Jetta alacağız. Bir tane 2015 model düşünüyorum.
yükseklik alacaklar. Burada ayak kliması var arkadaşlar. Ayağımıza üflüyor yani.
Ayak terleyince sıkıntı yok.
Şöyle kızaklı sistem. Arkadaşlar bir de şöyle hemen geçmeden göstereyim. Çoğu araçta var fakat yani böyle çoğu araçta da. Şurası çevirmeli olur çoğu araçta. C3'te direkt böyle arkadaşlar. Mandalla. Arda bir de o tarafa gel, o tarafı göstereyim. Arkadaşlar kumanda buradan, ses buradan. Çoğu kişi bilmez yani ben de ilk alındığında bilmiyordum. Şöyle arkadaşlar. Şuradan açıp kısılıyor. İkisini aynı anda basınca sessiz alıyor. Şurada kanal memo yazıyor. Kanal arasında frekans, kanallar geçiş yani. 1 2 3. Şunların sıralar aralarında geçiş yani. Şu kanal ileri gitme, şu geri. Şu da AUX bağlantısına CD'ye falan geçmek için Source diye okunuyor, tam bilmiyorum ama. Şu araçta bu da yoktur arkadaşlar.
Evet, bu güzel bir özellik. Bunu ben de seviyorum.
Şunun içine yani koku koyuyorsunuz arkadaşlar. Direkt şöyle takılıyor. Yük ne kadar üfleyeceğini şuradan ayarlıyorsunuz. En sağda mesela şu an çok üflemesi lazım ama şu an koku yok. Klimalardan bu koku geliyor arkadaşlar. Bir de şöyle göstergeyi göstereyim arkadaşlar yarım kontaktayken.
Direksiyonu düzlersek güzel bir açı açayım. Çalıştır. Arkadaşlar direksiyonu inanılmaz bu arada.
Şöyle.
Yani pamuk. Şu göstergeyi gösterseydik çalışırken ya.
Pardon arkadaşlar.
Öyle yapsaydık insanlar görsün.
Şöyle direkt yarım kontakta göstereyim.
Evet.
Farlar, sisler, uzunlar, dörtler. Şöyle sesini dinleteyim. Kapatınca böyle.
Şuradan dörtlü. Şuradan kilit.
Bir de arkadaşlar benzin göstergesi ne kadar gidecek, kilometre falan hepsi buradan gözüküyor.
Şuradan açılıyor arkadaşlar, şu yandan.
Ay pardon. Yanlışlıkla gaz verdim.
Bir şey olmaz.
Şuradan kapılar kilitleniyor. Şu an kilitlenmiyor. Bir de şu an otomatik kilitleniyor belli bir 10 kilometreyi geçtikten sonra. Fakat buna uzun basılı tutarsanız ekranda yazıyor. Zaten oto kilitleme aktif değil, kapalı diye. Öyle otomatik kendiniz kilitliyorsunuz. Dörtler falan burada konumlandırılmış. Kare, oval şeklinde. Oval değil pardon. Kare şeklinde. Dikdörtgen şeklinde yani. Yanlış dedim, kusura bakmayın.
Cisim.
Şu klimalarımız buradan ayarlanıyor falan. Otomatik klima var arkadaşlar araçta. Direkt şöyle yarım kontakta göstereyim. Şöyle açılıyor.
Şöyle kısılıyor. Şuradan nereye vuracağını ayarlıyorsunuz. Güze, aya, hepsine falan. Şöyle derece yükseltiliyor. Tam otomatik yani arkadaşlar. Ön cam rezistansı, normal klimayı açıp kapatma. Bunun tam ne olduğunu bilmiyorum arkadaşlar. Bilenler varsa.
İç döngü, ben biliyorum onu. Klimayı açtın ya, motordaki havayı döngülüyor. Dışarıdakini almıyor. O diye biliyorum açıkçası yani, öyle söyleyeyim.
Şu arka cam rezistansı arkadaşlar. Şu an çalışmıyor. Şurası da telefon koyma yeri gibi arkadaşlar. Burası normal bir göz.
Gayet büyük, derin, güzel.
5 ileri bir geri arkadaşlar araç. Şurada AUX falan var. AUX girişi. Şurada 12 volt girişimiz var.
AUX'la evet 12 volt.
Araçta bu arada arkadaşlar çakmaklık falan yok. Yani o dönemlerde Avrupa'da uygulanan bir yasa veya Fransa'da uygulanan bir yasa olabilir. Araçta sigara içilmeme şeyi. Çünkü araçta küllük vesaire hiçbir şey yok araçta arkadaşlar. Torpidosu soğutmalı arkadaşlar. Bayağı bir şey var içinde şu an. Soğutması yukarıdan üflüyor.
Burada Air.
Şöyle arkadaşlar, radyosu böyle. Hoparlörleri bu arada değişmiş mi bilmiyorum ama
Arkadaşlar ekleme var gibi bence. Orijinal de olabilir ama bilmiyorum. Şöyle şöyle.
telif yememeyelim arkadaşlar. Yemeyelim.
Evet, telif yersek sıkıntı.
Yani duydunuz, 30'a kadar çıkıyor maksimum.
Lineer'de 40'a çıkıyor. <laughs>
Dünyanın teybi de mükemmel.
Arkadaşlar şimdi burada bir ışıklandırma yok.
Işıklandırma yok arkadaşlar.
Lineer'de var.
Tamam Linea, tamam arkadaşlar. Herkes onların aracı full paket arkadaşlar.
Full değil arkadaşlar.
Kendi şeyinin fullü. Ben de o zaman C3'ün fullüyle konuşayım arkadaşlar. Açık konuşacağım arkadaşlar.
Konuşabiliriz.
Rekabet olabilir. Doğal bir şey.
Tabi. Kaç beygirdi hocam? Onu söylemedik.
70 beygir arkadaşlar.
70 beygir. Bizimki 77.
Tamam.
<laughs> Bir tane ışıklandırma hani.
Hı. Hayır.
Burada falan yok.
Yok arkadaşlar, fullünde böyle değil. Burada arkada ışıklandırması var. Yanlarda var fullünde. Şuraya kadar cam tavan geliyor arkadaşlar. Şuralarda yere kadar aydınlatma falan var.
Evet.
Karalan var. Bunda da otomatik onda. Bunda manuel. Yani arkadaşlar full paket konuşacaksak ben de fullünü konuşayım. Yani aracın.
Ben de konuşayım. İlanlarda görüyorsunuz Linea'nın fullünü.
Tamam, görüyoruz arkadaşlar, evet.
Arkadaşlar şimdi eksik göstereceğim. Viraja girdik değil mi? Arkadaşlar burada tutamaç yok ya. Ben ne yani, böyle mi tutacağım? Ne yapacağım? Yani evet, dinliyorum.
Yani o kadar özellik varken bir zahmet de o da olmasın. Yani yalıtım falan var kaputta.
Tabii ki.
Arka tarafa geçelim arkadaşlar bir de.
Arkaya geçelim, evet.
Araç şu an babama göre ayarlı arkadaşlar. Babamla ben aynı kullanabiliyoruz. Diz mesafesi bana göre yani yeterli sayılır yani hatchback araba olduğu için. Fakat yukarıdan yani tavan mesafesi olarak benim boyum 1.67 arkadaşlar. Bana göre şu an çok iyi.
Şaft tüneli arkadaşlar Jetta'daki gibi bir karış değil yani. 5 parmak gibi. Yani 3 kişi yani rahat, çok rahat olmasa da seyahat edebilir. Burada bardaklığımız var arkadaşlar arka taraf için. Şuraya istediğinizi koyabilirsiniz. Kolçak yok araçta arkadaşlar Linea'daki gibi.
Linea'nın dolu paketlerinde var.
Ha, tamam. Pandizotumuz böyle, güneşlik koyma yeri falan. Koltuklarımız bu arada şuradan açılıyor arkadaşlar. Şuradan mandalı var. Yakından gösterebilirsin.
Isofix var mı?
Evet, şuralarında.
Isofixlerimiz var. Bu şekilde açılıyor arkadaşlar.
Şöyle açılıyor arkadaşlar. Şöyle bir tık sert kapanıyor. Pardon. Arkadaşlar C3'ün full paketinde var.
Evet.
Fakat bunda yok.
Linea'da var.
Arka cam.
Orta paketinde var Linea'da, evet.
Tamam. Arka camlar çevirmeli arkadaşlar. Kapı kollarımız yine burası krom.
Öndeki gibi aynı yani.
Aynı burası. Fakat arkadaki gözler bir tık dar.
Cep biraz
Burada şey var. Derin yani sığabilir. Çoğu şey. Hoparlörlerimiz burada. Bu arada arkadaşlar öndeki tweeter'lar direkt de konumlandırılmamıştı. Tam önde en uçta konumlandırılmış.
şurada görüyorsunuz zaten. Şu şekilde.
İki tarafta da var arkadaşlar o taraf için.
Şu şekilde geniş açıda şöyle bir çekeyim. Aracın içi de böyle arkadaşlar.
Bugün 2011 model Citroen C3 inceledik arkadaşlar. Bu fiyata alınır mı? Rakipleri Corsa falan yani. Corsa ile birebir gidiyor zaten. Yani Corsa'dan daha dolu açıkçası arkadaşlar. Bu fiyata alınır mı? Alınır. Bugünlük bu kadardı. Kendinize iyi bakın. İyi günler.